Kızıl Goncalar yirmi sekizinci bölüm fragmanı. Ben Erkan Kandemir. Bu dizi analizidir. Merhaba sevgili Kızıl Goncalar izleyicileri. Yepyeni bir bölüm fragmanıyla karşınızdayız. Dizimizin yeni bölümünde olaylar giderek daha da heyecanlı hale geliyor. Şimdi gelin yirmi sekizinci bölümde bizleri neler bekliyor birlikte göz atalım. Şşt! Vahit'in karşısında dimdik duran Cüneyt'in tavrı sizleri de mutlu etti mi? Öyleyse videomuzu beğenin, sayımızı görelim. Ayrıca yorumlar kısmında dizimizin en sevdiğiniz karakterini yazmayı unutmayın. Yeni bölümde Cüneyt Vahit'e boyun eğmeyecek. Ancak bu cesur duruşu Vahit'i daha da tehlikeli planlar yapmaya itiyor. Fakat Vahit artık karşısındaki kişinin eski Cüneyt olmadığını fark edecek. Bu durum Vahit'i yeni hamleler yapmaya zorlayacak. Öte yandan Vahit'in bu kez kafayı Miray'a takacağını ve Meryem'i Miray üzerinden tehdit edeceğini düşünüyoruz. Meryem, Vahit'in tehditlerine karşı bir süre boyun eğmek zorunda kalacak. Ancak işler burada bitmiyor. Levent, Meryem'i bu zor durumdan kurtarmak için harekete geçecek. Ama bu kez kendi başını belaya sokacak. Levent'i oldukça zorlu anlar bekliyor. Bu noktada Levent'i ya Sadi Hüdayi ya da Cüneyt'a kurtarabilir. Cüneyt'in dergahtaki yükselişi ve herkesin ona saygı göstermesi ise Vahit'in hiç hoşuna gitmiyor. Vahit'in dergahla ilgili daha tehlikeli planlarını da göreceğiz. Ancak her zamanki gibi Cüneyt onun planlarını bir bir bozacak. Cüneyt ve Vahit arasındaki bu rekabet yeni bölümde doruk noktasına çıkacak. Bir yandan Zeynep Cüneyt'e olan desteğini sürdürüyor. Zeynep Cüneyt'in yanında oldukça güçlü duracak ve Cüneyt de Zeynep'i içinde bulunduğu zor durumdan kurtaracak. İkili arasındaki bağ giderek güçleniyor. Yeni bölümde Cüneyt ve Zeynep'in sahneleri bizi çok mutlu edecek gibi görünüyor. Ve tabii ki özlediğimiz Levent ve Cüneyt sahneleri de geri dönüyor. Bu ikilinin anlamlı konuşmaları izlerken hepimizi mest edecek. Peki sizce yeni bölümde neler olacak? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Ayrıca Kızıl Goncalar dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni gelişmelerle yeniden görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.